Şimdi bu arada dört ekibimiz AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve İYİ Parti önünde hazırda beklerken ve onlara biz bağlanmışken şimdi sırada AK Parti önündeki arkadaşımız Şenol Civcir var. Onunla da bir görüşme sağlayalım ve sonrasında yine sohbetimize devam edelim. Çünkü AK Parti önünde bir hareketlilik var. Şenol'dayız.
Saat 17 itibariyle Türkiye genelindeki oy verme işlemleri sona erdi. Sandıklar açılmaya başlandı ve haliyle de oy sayım işlemlerine başlandı. Sandıktan hangi siyasi liderin çıkacağı ve hangi milletvekillerinin çıkacağı merakla bekleniyor. Türkiye'nin farklı noktalarında o meraklı bekleyiş devam ediyor. AK Parti Antalya İl Teşkilatı'nın önündeyiz. Saat 17 itibariyle de siyasi parti temsilcileri buraya gelmeye başladılar. Partililer İl binasının hemen önünde hazır bekliyorlar. Seçim sonuçlarını il binasının önündeki ekranlardan takip etmeye çalışıyor. Az önce de yayının öncesinde de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu buraya geldi. İlk gelen isim oldu AK Parti Antalya İl Teşkilatı'na. İl Başkanı Sayın İbrahim Ethem Taş Bakan Çavuşoğlu'nu karşıladı. İkili görüşme için Çavuşoğlu ile birlikte İl Başkanı İbrahim Ethem Taş odasına, makamına geçtiler. Kanal ve ekranlarından seçimin nabzını tutmaya, detayları ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Gece boyunca yayınlarımız devam edecek. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar.
Teşekkür ediyoruz Şenol'a da ilginç detaylar düşüyor sayın seyirciler önüme de.